Evet arkadaşlar, şimdi yeni mekatronik yağımızı koyuyoruz. Bazı arkadaşlar diyor mekatronik yağı değişmez, şanzıman yağı değişmez. Ya da çıkan şanzıman yağı mekatronik yağı kirli değil. Ee, videoda akan yağın kirliliğini gördünüz. Şimdi koyduğumuz yağın rengine bakın bir de. Ustacığım yaklaştır bak. Rengi iyice belli olsun. Bu arabalar normalde bak araç yüz otuz bin kilometre. Normalde valve bozacak, kart yakacak kilometresi değil. Fakat e, bu araçların yağları değişmediği için bakın şu an valve'in içine pislik geliyor, çapak geliyor, bozmalar yapabiliyor. Kartı yakma yapabiliyor. Bu tarz şeylere dikkat edelim arkadaşlar. Her altmış bin kilometrede ya da dört yılda mekatronik yağımızla şanzıman yağımız değişecek arkadaşlar. Değişmez diye bir şey yok yani.